<laughs>
Bu da hediyem olsun onlara.
Oğlum biz yemeyiz.
Sen yemiyorsun abi. Ben yiyorum ama.
Seni yapacağın iş.
Ya.
5 remain.
<laughs>
You are close to victory.
Ya cidden mi abi?
Senin yapacağın iş. Ben de diyorum bu ne diyor ama. Ben yemiyorum.
Deployable buy station is ready.
Yapacağın iş senin ya. Kapı bir açıldı, adam elimde tuzak döşemeye çalışırken vurdum adamı ama. <laughs>
Team can redeploy.
Dışarıdan da alana gelinmez ki ya.
Eliminate targets to bring them back fast.
Aynen, buranın alanıyla uğraşılmaz.
All right, soldier. Mark a drop point for your squad.
Körle de atlayabiliriz. Atladın mı?
Olur, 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 olur.
Diğer ucundan başlayalım.
Ben çatıya çıkmadan herhalde.
Yok, sen çatıda mısın?
Tabii canım.
Bu taraf iyi gibi.
Bana tutuyor. Aha bak adam.
Evet.
Bir tanesi yalnız kurt. Tek başına dolaşıyor.
Occupation scan. Enemy surveillance has eyes on the area.
O çatıda o lavuk.
Go prone or get underwater to avoid their scan.
Ben yatacağım buraya. Çatıya basmadık mı?
Nereden basalım?
Şuradan. Oğlum bir duraydın.
Ses geldi.
Saat kulesinin orada mı? Aha burada bir yerde.
Ha önüm.
Aha burada.
Kırık.
Çam attı o piç.
Öldü abi.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Aha adam orada. Hadi düş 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 düş. Aha adam geliyor.
İyisi.
Target down. Marking the rest of them.
Geldi.
Friendly loadout drop on the way.
Hadi drop'a. Şuradan UAV çözelim mi?
İçeride adam var.
Var mı? Girdim.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Geldim, telefondaydım, geldim. Ya free kill'leri kaçırdık ya.
Biri de kesin altımızda geziyor ya.
Tabii tabii ama market atmış biri. Nereye gidiyor lan o market?
Yukarıda adam bak geliyor.
Nerede? Aa indi.
Geldi yanına geldi yine. Ya ben aşağıda kaldım ama nasıl uğraşacağım?
Gas is moving.
Kral ne yapıyorsun burada? Manyak mısın?
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
İnat etti amına.
Evet, evet aynı lavuk bir de değil mi?
Ha burada. Mermim bitti. Adam bana oynuyor.
Geliyor.
Head to the safe zone now.
Burada bir yerdeydi. İçeri mi girdi tekrar?
İçeri girmiştir.
Alan geliyor.
UAV active. Hostile UAV in the area.
Ses var yakın.
Enemy soldier incoming.
Üstteyim.
Okey. Diğeri yine indi ya. Aha gördüm aşağıda.
Tut bakayım.
Önümde.
Altında mı? Bir daha var.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Nereden sıktı o?
Get hunting.
Üst kat mı?
Hayır biri bilmiyorum bana sıktı arkamda.
Şurada bir yer. Aha gördüm.
Ha.
Kral kurban olurum.
Marking the rest.
Ne yapalım biliyor musun abi? Şuraya bir market atıldı.
25 are left.
Oraya bir bakalım gel.
Stay sharp out there.
Daha marketin orada fight var. Aha önümde. Şurada gördüm. Fightlıyorlar.
Çatıyı almamız lazım.
Burada.
Düşme. Düşme.
Marking the rest of that squad on your tac map.
İyiyim. Geldi sanırsam.
Biri beni spotladı.
Fire sale active.
Adam geldi.
5 days
Ben koyuyorum sizin oynayacağınız.
Target down. Marking the rest of them. Fire sale's over.
Adam çıkıyor. Adam çıktı buradan. Adam çıktı, beni görmedi.
Gördüm. Kırık abi.
Kaçıyor.
Closing in.
Nereye kaçtı bu ama?
O nereden kaçtı? Sen yakalayamadın mı onu? Aha gördüm aşağıda.
Hayır. Yok.
Oğlum ne yapıyorsunuz aşağıda? Abi şuna bir bomba. Aa!
Nasıl düştün?
Sniper uzaktan. Tut beni.
Your team is in the safe zone.
Tutmana gerek yok. Tutmana gerek yok. Bomban varsa aşağıya salsana abi. Tam altımız. Tam altı.
Düştüm aşağı. Aman ha.
Düştün mü? Geliyor. Oğlum ayağım kırıldı. Aa tepemiz. Bir düştü. Bir tane daha var. Şurada.
Tepemiz nere ama?
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ya kalkanı var ya. Mal.
<laughs> Enayi.
<laughs>
<laughs> Dirili oturtturamadım ya üstüne.
Bakayım.
Gel çatıya alalım tekrar.
Geliyorum.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Adam geldi çatıya.
Resurgence is closed. No more second chances.
Geliyorum.
Üstüme. Burada altta. Gölgesini görüyorum.
Gördüm.
He, ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs>
Ya şu bir üstte duracağım ben, üstümüzü almasınlar.
Tamam.
O ne lan?
Bombalar patladı. Ama alan geliyor.
Yani alan gelene kadar üstte durmak. Ananı sikim, beni kim vurdu?
<laughs>
Ne? Lan nereden görüyorsun beni amına?
Nereden vurdu? Bakayım. Aa şurada. Abi sniple döşesene şuna.
Bilmiyorum. Nerede?
Bak, şura şura.
İki kişi oğlum. Amına koyayım seni. Bu silahı çok seviyorum. Bu silah çok iyi ya.
Düştü mü o vurdu?
Tabii canım, birinde zırhını kırdım, öbüründe.
Hostile UAV in the area.
Öbüründe zırhını kırdım. Alan geliyor.
Ha mortar falan varsa at da gidelim.
Mallar. Yok. Bak hala uğraşıyor benimle.
You're far from the safe zone. Advise you start moving.
Öbüründe düşürdüm.
Düştü. Güzel. Aa diğeri de ben düşürdüm.
Amına kodumu.
Hadi gidiyoruz.
Düşürdün mü? Bitti o zaman.
Düştü. Düştü. İkisi de düştü abi. Kaldırmaları var ya.
Oraya girdim. İp var, direkt rush atıyorum onlara.
Gidiyoruz.
Vazgeçtim.
Sen niye oradan indin abi?
Oğlum adamlar...
Üstünde ben vardım. <laughs> Gel şurada self revive var. Onu al.
Bende adam kaldırma var.
Tamam self revive de al.
Aha.
Şuraya bir bakıyorum o zaman. Ananı tuzak atmış maymun.
Yukarı bakma.
Abi bu benim senin tuzak attığın merdivende tuzak vardı, patladım onu.
İki kişiydi oğlum onlar.
Ya buradalar, merdivendeler.
No.
Düştü.
Ananı sikeyim.
Düştü.
Ya düştü de biz de bomba yedik. Ananı bacını.
Kuşlarız. Kuşlarız.
Bas. Sol. Biri daha var.
Mortar attı.
Aa burada öbür tarafta.
Öldü.
Ama mortar yiyeceğiz. Ananı sikeyim.
Aman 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 aman.
Ucu alan. Ucumuz alan.
Bakayım.
Burası alan olması lazım.
Burada değil de şey. Bunun üstü. Market atarım bu arada.
Alandayız.
Bir tık ilerleyelim.
Gas.
Düşmedi ya. Şaka gibi amına koyayım.
Düşmedi.
You have a lot of ground to cover.
Oğlum sen mermi kutusu mu attın?
Evet al dedim. Almadın. Yanımız var sağ.
Önümüz var.
Yan düştü. Bu kim ama? İyisin. Kaldırıyorum ben kendimi, sıkıntı yok. Gölgesini gördüm ya.
Gelecekler yine üstümüze.
Gel.
Önümüz.
Tamam burada dur. Burada dur. Kime sıktın?
Öylesine sıktım.
Friendly buy station deployed.
Bir anda kapıyı açıyormuş.
Açarsa ölür.
<laughs>
Bu da hediyem olsun onların.
Oğlum biz yemeyiz.
Sen yemiyorsun abi. Ben yiyorum ama.
Seni yapacağın işi sikeyim.
Ya.
Five remain.
<laughs>
You are close to victory.
Ya cidden mi abi?
Senin yapacağın işi sikeyim. Ben de diyorum bu ne diyor amına koyayım. Ben yemiyorum.
Deployable buy station is ready.
Yapacağın işi sokayım senin ya. Kapı bir açıldı, adam elinde tuzak döşemeye çalışırken vurdum adamı amına koyayım. <laughs>